Müntakime el açtık, dualarla yalvardık, mümin kardeşlerimiz eyledi imdat bize. Hassaten Türkiye'de hayırsever kardeşler merhametle, sevgiyle bize kulak açtılar. Yaralı yiğitlerin yanında yer aldılar, tedavileri için deva var mı baktılar. Şehit çocuklarına sahip çıktı onlar, istediler Rahman'dan kurtar Çeçen'i diye. Tek tek kardeşlerimin adlarını sayamam, birini içlerinden anacağım gönülden. Bu Müslüman kardeşim İstanbul'da yaşıyor, adı Cemal Ali'dir, milletime bakıyor. Mümkün olur dönersem ben eğer vatanıma, adını destanlarda